Su gelir güldür güldür gel de yar beni güldür Bir damlacık kanım akmaz öldürürsen sen öldür Aynı masayı üçüncü kez siliyorsun. Ha? Ha, nasıl? Aynı. Aynı. Ya kusura bakma ya. Sabah şey yapamadım. İyi misin? İyiyim. İyiyim. Annemize bir sahip çıkacağız artık bundan sonra. Bir i̇nsan biraz üzülüyor ya. Ya anan yanında mı yanında? Baban yanında mı yanında? Gelmişler bilmem kaç yaşlarına. Bu yaştan sonra da beraber olmayı versinler. Olmasınlar da işte aile diye de bir şey var. Yok öyle bir şey. Nasıl yani? Yok işte yalan. Mutlu hali diye bir şey görmedim ben bugüne kadar. Bunu sen mi söylüyorsun kızım? Ben portakal çekirdeği görürsen polianıcı kesilirsin be. Ne oldu sana böyle? Boş ver. Ben böyle yapıyorum değil mi Aslı? Ne yapıyorsun? Her şeyimi anlatıyorum sana. Demek sen anlatmayı seviyorsun. Ben sevmiyorum. Aynı olmak zorunda mıyız? Aslı. Ne öğrenmek istiyorsun? Yani bileyim kızım. Bir tek babanı biliyorum ben senin. Anneni bilmiyorum mesela. Anneni soramıyorum ben sana. Yani senin hakkında doğru dürüst bir şey bilmiyorum ki. Yeni mi aklına geldi bunu sormak? Ee, şimdi sırası geldi demek Babamla ben. Heh. Aşkım. Hadi denize girelim. Tamam sen gir ben geliyorum. Hadi Ateş. Alara. Ha. Olmuş mu? <laughs> Okey tabii ya. Zengin adı ol. Ee? Ya benim can sıkıcı meselelerimi boş ver de. Bak sevgili bugünler için lazım. Hadi git hele. Aslı. Anlat. Hadi. Hadi. Ateş anlattı. Sen iyi misin? Eh. Ya iyi olurlar ama ya. Barışırlar. Takma sen. İçime su serpildi vallahi. ilişki profesörü. Başından aşağı su dökesinler. Kelebek. Gelsene bir size bir şey söyleyeceğim. Tabii. Aslı, bir gelir misin? Ne oluyor? Ee, sizinle çok önemli bir şey konuşacağım. Yani, bugüne kadar hiç konuşmadık. Ee, annemle abinin hikayesi var ya, eski hikaye yani. Ne alaka? Tamam, işte ikiniz de anladınız, biliyorsunuz. Ben yeni öğrendim. Ama Ateş bilmiyor. N nasıl bilmiyor? Bilmiyor işte. Ama öğrenir. Cık, bu ara öğrenmemesi lazım. Ya, annemle babamı barıştırmaya çalışıyorum. Ateş öğrenirse ortalığı birbirine katar. Kaç yıllık hikaye Birbirine katsa olacak? Ateş babamdan vazgeçeli çok oldu. E, bir kaşık suda boğacak. Anneme olan güveni sarsılırsa ben nereden toplayayım abimi? Ali aradan toplarsın. Nasıl ya bir şey konuşuyoruz. Tamam tamam anladık. Hayır anlamadık. Sizin aile mevzularınızın benim abimle ne ilgisi var şimdi? Ya kelebek hayatında bir kere de düşün. Dengemiz bozulmasın diye rica ediyorum. Benim meselem değil zaten. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.